Merhabalar arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi ekran kaydı yaptığım, kendi iPhone'umda ekran kaydı yaptığım iPhone'un bize kendi verdiği özellik nasıl açılır? Bugün ondan bahsedeceğiz biraz sizlere. iPhone'umda ana menüye gelip ayarlara tıklıyorum. Buradan arkadaşlar denetim merkezine gireceğiz. Buradan denetim merkezi diyoruz. Denetimleri özelleştir butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran kaydım şu an dahilde arkadaşlar. Sizde açık olmayacaktır. Burada daha fazla denetimin altında ekran kaydını bulacaksınız arkadaşlar. Ve yanındaki artı butonuna tıklayacaksınız. Ve artı butonuna tıklayarak bu menüye dahil edeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki tüm dahil olan şeyler benim aşağıdan çektiğimde önüme çıkıyor arkadaşlar. Fener olsun, hesap makinesi olsun, fotoğraf olsun. Hepsi burada arkadaşlar. Buradan ekran kaydını bularak artıya basın ve dahil edin arkadaşlar. Böylece ekran kaydınızı yapabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.